Merhaba arkadaşlar. Evet, içinde bulunduğumuz zamanlar gerçekten çok üzüntüye gark olduğumuz zaman dilimlerini yaşıyoruz. Sabahları kalktığımızda ilk iş, siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben yüzümü bile yıkamadan ne olmuş ne bitmiş gündemi takip etmeye çalışıyorum. Tabii bu çok zor oluyor. O küçücük bedenleri kan ter içinde görünce çok kötü oluyorum. Evet, bir evladım yok. Belki bir evladı olan kadar anlamayabilirim ama sonuçta insani duygularım var ve gerçekten çok üzülüyorum ve bir an önce bu durumun bitmesini istiyorum. Umarım en yakın zamanda barış, sevgi ve kardeşlik duyguları bir an önce bütün dünyayı sarar ve bu zor durum ortadan kalkar arkadaşlar. Yani 7000 insan az bir sayı değil. O kişiler bir sayı değil zaten. Yani bu sayıdan bahsediyor olmak. Bunlar bir hayat arkadaşlar. Her canlının yaşama hakkı var ve bu yaşama hakkını bir insanın elinden kimse almamalı. Böyle bir cürette bulunmamalı. Bunlar çok üzücü şeyler. Bir insan olarak, bir tarihçi olarak gerçekten çok üzülüyorum böyle zamanlara tanık olduğum için. Zaten ben bu yüzyılı hiç sevmedim arkadaşlar. Yani seçme şansım olsa inanın herhalde bu yüzyılı seçmezdim. Sadece bunu bu zor zamanlar için söylemiyorum arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz dönem her türlü yozlaşmışlığı, ne bileyim, bütün olumsuz şeyleri barındırıyor ve insanın gerçekten güzel şeylere olan inancının zedelendiği, törpülendiği, hatta hırpalandığı, hoyratça hırpalandığı zamanlar. Dolayısıyla insan bunlardan aşırı derecede korkar ve kaygı içinde olur bir durum içerisine giriyor. Ama bugünlerde inşallah düzelecek. Daha iyi günlere inşallah uyanacağız diye umut ediyorum. Şimdi evet, sabah derslerim vardı. Akşam üzeri derslerim olduğu için arkadaşlar tanıtım bu saate kaldı. Hani niye gece video çekiyorsun derseniz zamansızlıktan arkadaşlar ama tam zamansız derken Engin Akyürek'in Zamansız kitabı da gerçekten Doğan Kitap Yayıncılık'tan okumanız gereken çok harika bir kitap arkadaşlar. Neden okumanız gerekli? Çünkü Bazı duyguların, insana has duyguların nasıl olması gerektiğini dile getiren çok naif, çok tatlı bir kitap. Bakın ne anlatıyor? Engin Akyürek'in ikinci öykü kitabı Zamansız. Tam da kimsenin zamanının alım olmadığı zamanlara inat karşınızda zamansız olan ne varsa hissettiğiniz bu kitapta usulca anlatılmış ve okurların yüreğine girmeyi bekliyor. İlk aşkın heyecanı, önyargılara kurban edilmeyen dostluklar, ölümsüz aşkın en güzeli, patilerin ve tüylerin huzuru, en pürüzsüz karşılaşmalar, dost sohbetlerin yumuşaklığı, teknolojinin bile aranıza giremediği zamansızlıklar ve daha nicelerinden bahsediyor. Ben böyle zamanların içinde bir zaman dilimi yaşadım arkadaşlar geçmişte. Dolayısıyla belki kendimi içinde bulmam, o yüzden bana bu kitabı daha etkilenmemi, içinde olmama, içinde kalmama, amir hissetmemi sağladı. O yüzden böyle bir kitap yazdığı için de Engin Akyürek'e buradan teşekkür ediyorum. Doğan Kitap Yayıncılık, Zamansız Engin Akyürek. Bir diğer kitabımız Ahmet Ümit, Kayıp Tanrılar Ülkesi, Yapı Kredi Yayınları'ndan arkadaşlar. Bu kitap neden bahsediyor? Ahmet Ümit'ten polisiye, arkeoloji ve mitolojiyi harmanlayan usta işi bir roman. Kayıp Tanrılar Ülkesi, Zeus Altarı ve Parmagon Tapınağı'nın gölgesinde mitlere yeniden hayat verirken suçun çağlar ve kültürler boyu değişmeyen doğasını bir tokat gibi yüzümüze çarpıyor diyor. Çok güzel bir kitap gerçekten arkadaşlar. Bu kitapta da özellikle polisiye seven arkadaşlarım varsa, polisiye türünü seven arkadaşlarım varsa son derece etkileyici güzel bir kitap. Ahmet Ümit, Kayıp Tanrılar Ülkesi, Yapı Kredi Yayınlarından. İkide bir burnumu çekiyorum arkadaşlar, hasta olduğum için değil. Bu mevsim geçişlerinde benim maalesef bir polen alerjisi durumum var. Ondan muzdaribim. O yüzden sesimden dolayı da sizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Bir diğer dergimiz Toplumsal Tarih Dergisi. Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen Cumhuriyet'in 100. yılında ilanından inşasına 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti adıyla bir yazı dizisi hazırlanmış. Çok güzel arkadaşlar. Bakın ilanın 100. yılında Türkiye Cumhuriyeti diyor. Çok şahane bir yazı. Meclis binasının görüntüleri var içerisinde. Fotoğraflar harika. Dergi zaten kuşe kağıda basılmış durumda. Çok etkileyici yazı dizileri var. Cumhuriyet'in ilanının siyasi krizler kısmı var. Burada arşiv belgeleri de bu konuda desteklenmiş. Bakın çok güzel. Yani aradığınız her şeyi bu bağlamda bulabilirsiniz. Cumhuriyet'in ilanı ve Batı basınında nasıl haberleştirildi, Mustafa Kemal'in de bir fotoğrafını görüyoruz. Le Petit Journal yazısı var arkadaşlar.
Açabilirsem. Evet. Daha sonra Cumhuriyet'in kadınlarıyla ilgili bir yazı dizi serisi var. Burada da 17 tane 17 kişi var arkadaşlar. Tane dedim, özür dilerim. 17 kişi burada var. 1935 seçimlerinde 17 milletvekilimizin, kadın milletvekilimizin o dönemki durumu anlatılmış, kaleme alınmış, çok güzel. Sınıfsız toplum tasarımında sendika ve greve, sendikadan greve diyor. 1920-1960 arasındaki dönemi çok güzel özetlemiş arkadaşlar. Ve felsefenin 100 yılı diyor arkadaşlar. Çeşitli alanlar almış. Bir de ne var? Sinemanın 100 yılı var arkadaşlar. Çok güzel anlatılmış. İyi bakın Mustafa Kemal Elhamra sinemasında Mustafa Kemal'in sinema izlerkenki bir fotoğrafı. Benim çok hoşuma gitti bu görüntü. Evet, Metin Erksan'ın Sevmek Zamanı adlı, ki benim sayısız izlediğim bir filmdir. Gerçekten çok beğendiğim bir film. Ama anlatamıyorum ama görüntüsü çok güzel. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Evet, kısaca bu şekilde arkadaşlar. Toplumsal Tarih Dergisi 358. sayı Ekim ayı 2023 almayı unutmayın. Çok güzel bir kitap. Cumhuriyet'in hangi aşamalardan geçtiğini, Cumhuriyet ilanının dünya basında nasıl etki uyandırdığına dair bilgi edinmek istiyorsanız çok güzel bir seri. Okumaktan, ümit etmekten, güzel şeyler dilemekten asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Daha güzel, mutlu, umutlu ve barış dolu yarınlara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.